Arkadaşlar merhaba. Gümüşte inanılmaz bir düşüş yaşandı. Burada söylemiştik değil mi? Buralara buluta doğru gelecektir. Yani bu üst hacime temas edecektir. Buradan devam edecektir dedik. Ben böyle birkaç gün içerisinde beklerken aniden çaktılar. Yani tarihte bir görülmemiş bir şey yaşıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 122 dolardan aşağı doğru 74'e kadar, neredeyse üst hacim seviyesine kadar, şöyle ekran temizleyip ölçelim. Hatta şuradan ölçelim. 118'den düştü diyelim ki ben buradan short almıştım. Yaklaşık %37 düşmüş durumda arkadaşlar. %37. Yani buradan çıkarsa tabii %50 oluyor. Şöyle bakalım, iğnenin olduğu yerden tekrardan aynı yere gelmesi için ne kadar yükselmesi gerekiyor? %58 yükselmesi gerekiyor. Yani %37 düştü, %58 yükselmesi gerekiyor. Gerçekten çok güzel bir kar vermiş oldu gümüş shortumuz. Bir arkadaşımız altında short pozisyon almıştı. Altında bakın buralara doğru gelir demiştik. Altında 4700'lere kadar bir düşüş verdi. Tabi buradan böyle 4900'lere geri çekilip tekrardan bu bahsettiğim yere doğru da gelecektir. Ama her ikisi de sanki böyle altcoin gibi davranıyorlar. Demek ki düşüşler sadece kriptoda olmuyormuş değil mi? Böyle balon gibi şişirirseniz bunun sonu kötü biter. Böyle koşa koşa altın gümüş daha da yükselecek diyenlere ne yapıyorlar arkadaşlar? Her zaman söylediğimiz gibi lollipop'u buradan veriyorlar. Çubuğu böyle uzun oluyor. Maalesef durumlar böyle. Eğitim grubundakiler MetaMask kullanarak burada shortlamış olabilirler. Çünkü MetaMask'ta altın, gümüşle ilgili bilgili var. Yarın MetaMask'la ilgili videoyu eğitim dışındaki katıl grubuyla da paylaşacağım. MetaMask nasıl kullanılır, nasıl işlem alınır? Orada altın, gümüş ve diğer emtialar, özellikle ABD'deki bazı hisseler nasıl işlem görür? Onlardan bahsedeceğiz. Herkese iyi akşamlar.